Saldırgan diyenler bu videoyu izlesin. Görüyor musun? Bana teke tek çıkıyor. Beni öldürmeye çalışıyor.
Özgür bir deniz kızı değilim ama özgür deniz cellatın kızıyım.
Sıçkam.
Annem banyoya dedi, koştum ben piti piti. Derdim varsa benimle, bıcı bıcı eğlence. Gözüm yanmaz ki açık, saçlarım yumuşak.
İnanamıyorum, hep bugünü beklemiştim. Başlama zamanı ehehehe. Gerekli hazırlıkları yapmalıyım. Tamam, artık çıkabilirim. Arabama binip gideceğim. Sanırsam yerimi buldum. Biraz kameralara bakayım, yardıma ihtiyacı olan birileri olabilir. Şu anlık kimse yok. Bölüm -2'ye katılabilirsin. Katılmak istersen yorumlara yaz.